Kamp için pazara geldik. Malzemelerimizi alıyoruz şu anda. Abim de bize iyilerinden seçiyor.
Tabii. Bizim devamlı müşteri abi.
Değil mi? Kampa giderken hep buradan alıyoruz.
Maşallah tezgah da güzel olmuş değil mi?
Çok güzel, renkli, renkli tezgah.
Erik de ver abi. 1 kilo da erik ver o zaman.
Pazarın en ucuz esnafı değil mi?
Evet, tabii.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Seviller Yaylası'na çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi manzara harika. Şu an yanımda eniştem var. Hüseyin bugün bize eşlik ediyor kampta.
İlk tecrübemiz.
İlk tecrübesi olacak Hüseyin'in. Eniştemi tanıyorsunuz zaten daha önceki kamplardan. Şimdi az bir yolumuz kaldı. Burası Ankara'ya 135 kilometre mesafede. Aşağı yukarı bir 10 kilometre otobandan ayrıldıktan sonra yukarıya bir tırmanış var. Orada durduk. Şu güzel manzarayı size göstermek istedim. Kamp alanında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an Seviller Yaylası'ndayız. Manzara mükemmel. Birazdan çadırımızı kuracağız bu alana. Hafiften de bir esinti var. Aşağı yukarı 1800 rakım falanmış burası. Aşağıda ormancıya sorduk. Ama dediğim gibi yani muhteşem bir alana sahip burası. Yani doyamadım. Hala daha çadır kurmadık inanın. Ne diyorsun enişte?
Ama biraz serin. Biraz serin. Ama bayağı bir serin.
Kısa kolluyla geldik.
Kısa kolla tabii polarımızı falan getirdik tabii ki.
Montumuzu falan aldık yani böyle tedarikli geldik zaten.
Yani.
Her taraf orman. Tamamen ormanın ortasındayız şu anda. Birazdan çadırımızı kuracağız. İnşallah çadır kurduktan sonra tekrardan Size çekimlerime devam edeceğim.
Bunları yine Bak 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 bak. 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 Boşmuş zaten Hüseyin bu la.
He?
Boş bu ne?
2 litre, 2 litre o boş dediği.
Allah Allah. Ben şuna bakınca boş gibi geldi de.
Hüseyin kolay gelsin.
Sağ olasın dayı.
Bugün yemekler senden.
İnşallah.
Bu kamp ben bir şey yapmayacağım.
Sen çek yeter.
Tamam, ben çekiyorum sadece.
Allah çektirmesin.
Amin. Tabaklarını da kartondan he.
Ne yemeği yapıyorsun şimdi? Ne yapıyoruz şimdi? Köfte mi yapıyoruz?
Köfte, salata. Yoğurdumuz var. Dağ başında ne bulursak ona şükür. Ağaç kabuğu yeriz hiçbir şey bulamazsa.
Bu kamp tamamen doğaçlama diyorsun yani.
Benim ilk kampım valla. Tecrübeli olan sizsiniz.
Tabii canım. Ot da var.
İşte onun için sadece seni çekiyorum bugün.
İyi bir örnek olurum inşallah.
İnşallah. Bıçak tutuşunu beğendim.
Solağım. Bana kalsa çok kurutmam da. Birimize kaşık, birimize çatal, birimize de bıçak.
Yetmez ki o para bize. Kullanmayacağız.
Kömürü ya kullandık.
Arkadaşlar burası çok güzel bir yer. Fakat dikkatimizi bir şey çekti. Şu yerde gördüğünüz ateş çukurları. Eniştem de bu yüzden çok kızdı. Bir tane burada var. Hemen 2 metre, 3 metre ileride bir tane daha var. Arkasında şurada şu hale bir bakar mısınız? Şurada var. Hemen yanında var. Hemen ağacın altına açmışlar bir tane. Çok tehlikeli. Yani şu ağaçlara bir ateş sıçrasa petrol gibi yanacak.
Arkadaşlar öyle bir şey ki. Şimdi burada yaktıkları zaman buradan sıçrayan kıvılcımlar, şu gördüğünüz şu yeşil olan yapraklar diyeyim ben. O yapraklar sanki böyle tiner veya benzin dökmüş gibi acayip şekilde parlıyor. Zaten orman yangınları da ağaç durur, hep bunlar yanar.
Aynen.
Yani arkadaşlarım, bu vatandaşlarım dikkat etmesi lazım artık.
Buraya gelenler kampçı değil. Kampçı değil bence yani. Bunlar kampçı olamaz yani.
Artık bilemiyorum ya bunu ama şuna bak ya, her şeyi yapmışlar ya.
Kampçıyı da bırak, insan olamaz bunlar. İnsan olamaz. O naylonu bir alır mısın enişte oradan?
Şuna bak, her şeyi yapmışlar yani.
Sana zahmet. Bir sök onu ya. Oraya naylon bağlamış adam ya. Dediğim gibi bunlar insan olamaz yani arkadaşlar. Yani şu güzelim ormanı ne hale getirmişler ya.
Ondan sonra kamp yeri yapıyor.
Ki burası hani ilk geldiğim zaman çok fazla gezememiştik. Bakir bir yer zannetmiştik ama çok fazla hani kampçı görememiştik. Şimdi yeni yeni geliyorlar. Yani bunları dediğim gibi şu olayları yapan insan olamaz ya. 2 metre arayla, 1 metre arayla çukur kazıp ateş yakmışlar. Yani şu gölün kenarına illa bu dibinde mi yakmanız gerekiyor arkadaş? Çok sinirlendim ya. Vallahi çok kızdım ya. Şu hale bak ya.
Anlamadım ben de. Bir ağaçtan dibi yani.
Bak. Al canlı örnek.
Buyur.
Buyur. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Buyur. Çöpe bari atalım.
At ya at. Rezillik ya. Vallahi rezillik ya. Neyse arkadaşlar vallahi çok sinirlendim ben. Bu olaya bakın, bir tane daha burada var. Bir tane daha burada var. Böyle bir şey olamaz ya.
Şuna bak.
Yakmalar bir şey ağaçtan
Yani gerçekten yani sinirlenmemek elde değil ya. Şurada ateş yakılır mı ya?
ormanların dibi.
Şuna bak ya. Bir tane burada. Yine 4-5 metre ileride bir ateş daha var. Ya geldin arkadaş, şurada bir tane yer varsa şurada yak ya ateşini. Niye orada yakıyorsun arkadaş? Neyse arkadaşlar. Biraz sinir katsayılarım yükseldi. Tansiyon da var. Gideyim ben bir tansiyon ilacımı içeyim. Nasıl bir duygu?
Soğuk.
Soğuk.
İlk defa böyle bir şey yapıyoruz aslında.
İyi.
Değil mi?
Güzel, güzel, güzel.
Yayla abi.
Ya böyle yapıyoruz. Yatmadı. Yani yatınca belli olacak duygusu da. Yoksa şu aşamaya kadar yaptıydık.
Bu battaniye kötü oldu ya.
O battaniye yorganla sıcak tutuyor. Sen bakma onun öyle olduğuna.
Yo iyi, battaniyesi iyi.
Şey yapalım, o halıyı çıkartalım arabadan. Onu alttan sen geç, bir şey olmaz mı?
Gerek yok ya, gerek yok.
Gerek yok, gerek yok ya.
Altı şey ya. Kadife ya.
He, bir şey olmaz he. Hadi.
Bir şey olmaz.
Şundan yatarım üstünde. Dur, şuram var herhalde. Şuradan ses geliyor.
Diyor da şurayı yukarıda değil mi? Ondan gelmez buraya bak.
Keyif sana güzel Hüseyin.
Oy, ayıp olmaz sende.
Vallahi. <laughs>
Toplanayım izleyenlere.
Herkese günaydın arkadaşlar. Sabah saat 6.30. Güneş birazdan doğacak. Şimdi kalktım ben, ateşimi yaktım. Bizimkiler daha içeride yatıyor. Hava yumuşamış, gece biraz soğuktu. 1 derecelere kadar falan düştü burada. Genelde güzel geçti. Birazdan bir çay demleyeceğim. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Bunlar yine geldiler. Can dostlar. Bizi buldular. Yine bizi beklediler. Her zamanki gibi. Gel. Gel. Çadırın oraya doğru gidiyor şu anda. Hadi bakalım. Şu an güneş doğdu. Burası gerçekten çok güzel bir yer fakat tek dezavantajı bu arkada duyduğunuz kurbağa sesleri. Sabaha kadar hiç susmadılar. Ama olsun. Yine güzeldi. Biz onları duymadık bile hemen hemen. Sadece sabah şu an daha çok yoğun olduğunu hissettim. Geceleyin de vardı bu sesler ama çok öyle sohbet muhabbet ettiğimiz için çok duymadık. Ama dediğim gibi tek dezavantajı bu kurbağalar. Hiç susmuyorlar. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltıda görüşürüz. Gölün kenarında böyle yayla evleri var. 8-10 tane böyle yayla evleri yapılmış. Tam gölün kenarında. Burada birkaç kişi var gördüğümüz. Yılın bu mevsimlerinde geliyorlarmış. 4-5 ay durup tekrar şehre iniyorlarmış. Böyle hem de size sabah yürüyüş yaparken ortamı gezdireyim istedim. Bunlara bak. Pıtır pıtır hepsi.
Her taraf orman. Dört bir tarafı ormanla kaplı. Ormanın içerisine girip oradan da çekim yapacağım. Şimdi ben bugün rahat rahat geziyorum. Hüseyinciğim sağ olsun kampta bana çok yardım etti. Yine kahvaltıyı hazırlıyor. Ben elimi değmiyorum. Dünden beri sağ olsun.
Neredesin sen?
Geziyorum. Şöyle bir gezi yaptım. Çekim yaptım. Evet, Hüseyin başlamış.
Evet, mantarları soyuyorum ya. Şöyle temiz temiz. Yıkayalım da.
Ne yapıyorsun Hüseyin bugün kahvaltıda?
Dayı sade sucuk yapacağız.
Sucuk.
Kurbağa bacağı.
Ondan sonra mantarlı, kaşarlı, yumurtalı bir şeyler yapacağız. Ne bulursak karacağız, katacağız.
Diyorsun. Evet. Enişte sen ne yapıyorsun?
Valla ben de mantarları soyuyorum ya.
Mantarları soyuyorum. Mantar yiyeceğiz ha.
Çok pis ya. Şuraya koyalım da.
Dün yedik, bir daha yiyeceğiz.
Evet.
Elinize sağlık arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Beni bu kampta yormadığınız için.
Aha ya.
Ben geziyorum artık. Adımdan dolayı gezginci. Yanıma bundan sonra bir aşçı tutacağım. <laughs>
Nereye koysun?
Kahvaltıda görüşürüz arkadaşlar. Sana geliyorum Hüseyin.
Gel dayı gel.
Hüseyin şimdi bu kampta kartondan tabak mı yaptın Hüseyin?
Evet dayı.
Peki onun bir yapılışını bizlere gösterir misin?
Tabii ki.
Yemekten sonra.
İştah yapar seni.
Tabii ki.
Hoşuma gitti. Evet. Düz karton öyle mi bu?
Tabii tabii düz. Bulaşıkla uğraşmıyoruz.
Çorba bile sızmaz.
En son yakıyoruz.
Sulu yemek falan fark etmiyor.
Yok hiç.
Tamam abi. Bu da karışık menü Hüseyin.
Onu bekliyorum senden.
Evet.
Ne var içinde?
Mantar, kaşar, sucuk, yumurta.
Harikasınız arkadaşlar. Orada yemek yaparken şuradan bir tanesini bir çalayım.
Benim için fark etmiyor da.
Balık olur. Heh. Şuraya koy içine. Katını şöyle koy.
Hadi çaylarınızı da ben doldurayım bari.
Zahmet olacak ama. Evet hadi.
Yani.
Git. Git.
Şurada yel değirmeni var, gördün mü?
Nerede? He, orada.
Evet, tam orada. Ne yapacaksın? Çadırı mı yiyeceksin oğlum? Hadi. Al oğlum. Al. Aferin.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Şu meşhur tabaklarını bir yap bakalım bir.
Yapalım dayı. Kütahya porselen yemek seti bu.
Öyle mi? Çok merak ettim ama var ya. Normal bildiğin tabak görevini yapıyor ha.
Daha da kırda bayırda bulla bulaşıkla uğraşmamak için.
Çorba koysak ne olur buna?
İyi fikir.
Hiç su akıtmaz ya. Bir şey olmaz. Ne olacak?
Çorba da oluyor yani bunda.
Tabii tabii.
Şimdi zaten nodul yapıyoruz.
Şimdi zaten noodle yapıyoruz. Noodle'a. Yani suyla test edebiliriz istiyorsan bunu.
Edebilirim. Merakla bekliyor. Oldu mu ya? Bitti mi?
Tabii tabii. Kayık tabak bu.
Al, al şu suyu. Şu suyla bir dene bakayım bir.
Servis tabağı.
Kenarlardan falan akmayacak öyle mi?
Kesinlikle.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Su bile duruyor yani. Ayran bile yapılıp içilebilir he?
Tabii tabii, cacık, ayran. Dağ başında yeter ki bir kağıt bul.
Dağ başındaki kağıtla.
<laughs> Ya da yanında getir yani, bulaşıkla uğraşmak istemiyorsan.
Aynen. Teşekkür ediyoruz verdiğin bilgilerden dolayı.
Rica ederim.
Ne kadar yapacaksın? Daha kaç tane yapıyorsun böyle?
Yeter, bir de kavun doğrayalım.
Ha, <laughs> kavun için yapıyorsun bir de.
Kayık tabak yapıyorum ona.
Şunlar noodle tabakları. Şunu ekstra bizim için göstermelik yaptı. Şimdi kavun için yapıyorsun, doğru mu?
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Vallahi çok şey yapmayın ya.
Nasıl, ilk defa yiyorsun değil mi?
Eline sağlık dayı, güzel olmuş.
Kampta basit yemeklerden biri. Noodle.
Pratik, pratik.
Afiyet olsun. Bunda da bir katkım olsun istedim yani.
Sağ olasın.
Afiyet olsun. Arkadaşlar merhaba. Bugün de bir kampın sonuna geldik. Şu an ayrılıyoruz. Hüseyin arkadaşım ilk defa kamp yaptı bugün bizimle beraber. Sağ olsun.
İnşallah tekrarlarız.
İnşallah. Sağ olsun yemeklerimizi yaptı. Buradan ayrılacağız. Ama zor olacak. Nasıl Hüseyin?
Evet, biraz zor olacak.
Duyguların?
Mekan güzel. Kamp yapmak güzel.
Güzel. Yalnız tek sıkıntı, size de daha önceki çekimimde bildirdiğim gibi arkada çok ateş çukurları vardı. Tek dezavantajı oydu. Bir de akşam kurbağa sesiydi. Ama buranın ortamına kurbağa sesi daha bastırıyor yani.
Evet, var. Kurbağa sesi.
Ortam güzel olduğu için kurbağa sesini çok fazla dikkate almadık ama ateş çukurları özellikle sıkıntı yarattı bize.
Evet, hem de nasıl?
Şu an bulunduğumuz bölgeyi temizledik. Tertemiz yaptık.
Mıntıka temizliğimizi yaptık.
Doğada ayak izinden başka iz bırakmıyoruz.
Kesinlikle.
Kesinlikle doğru. O zaman yeni bir kamp macerasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Give it to me like.
5 saniye falan çek.
I love you.